Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 28. sayfamızla devam ediyoruz. İkinci kurun 28. sayfasındayız. Test 8'deyiz arkadaşlar. Soru 1 ile hemen başlayalım. Bu infografikten yola çıkılarak Seyit Onbaşı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz denmiş. Şimdi A seçeneğine bakıyoruz. İngiliz zırhlısı Ocean'ı ondan önce kimse hedef almamıştır. Kimsenin hedef almadığını söylüyor arkadaşlar. Bakalım bununla ilgili bir bilgi var mı? Arkadaşlar zırhlı ile ilgili geçen ifadeleri şöyle bir odaklandığımızda batırdı diyor. Onun dışında bir de şurada İngiliz zırhlısını batırmasıyla zaferin kazanılmasına büyük pay sahibi oldu diyor. Ama bu metnin tamamına baktığımız zaman arkadaşlar burada hiç görmüyoruz bu İngiliz zırhlısını daha önce kimsenin hedef almadığı ile ilgili bir ifade görmüyoruz. Gitti. B'ye geldiğimizde mermiyi topa yerleştirirken kendisine Niğdeli Ali yardım etmiştir. Bakalım arkadaşlar Niğdeli Ali ifadesini bulmaya çalışalım. Hemen şurada görüyoruz. Seyit Ali silah arkadaşı Niğdeli Ali'nin de yardımıyla devasa top mermisini sırtlayarak kunda yerleştirdi diyor. Demek ki bu ifademiz doğrudur arkadaşlar. B seçeneğimiz doğrudur. C'ye geldiğimiz zaman savaştan sonra köyüne dönüp çeşitli işlerde çalışmıştır diyor. Şöyle bir inceleyelim arkadaşlar. Savaştan sonra acaba başka bir şey yapılmış mı? Evet, bakın burada diyor ki muharebelerin ardından köyüne dönen Seyit Ali ormancılık ve kömürcülükle uğraştı. Zeytinyağı fabrikasında çalıştı diyor. O zaman bunu da biz tik atabiliriz. Diyor ki arkadaşlar Çanakkale Zaferi'nin kazanılmasında önemli bir rolü olmuştur diyor. Hemen şöyle baktık arkadaşlar. Diyor ki bakın evet önemli bir rolü tabii ki de olmuş. Zaten şurada da söylüyor arkadaşlar. Büyük pay sahibi oldu zaferin kazanılmasında diyor arkadaşlar. Demek ki ne yaptık arkadaşlar? Bunu da yine bulmuş olduk. Hemen tikliyoruz. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. A seçeneğine biz ulaşamayız arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuza devam ediyoruz. Bu metinden aşağıdakilerin hangisine kesinlikle ulaşılır denmiş arkadaşlar. Bakalım. Giresun ve Gümüşhane'de 1867 yılında tespit edilen Türk endemiği olarak literatüre giren kan damlası bitkisi 150 yıl aradan sonra Giresun'da yeniden bulundu. Şimdi A'ya bakıyoruz. Türk endemiğinin korunması önemli ve gereklidir. Arkadaşlar yukarıda önemli ve gereklidir diye bir ifade yer almadığı için hemen gönderdik. B'ye geldiğimizde Giresun ve Gümüşhane çevresi bitki türleri bakımından zengindir diyor arkadaşlar.
Yukarıda yine böyle bir ifade görmediğimiz için B'yi hemen gönderdik. C'ye geldiğimizde kan damlası Karadeniz iklimini ve nemli toprakları sevmektedir. Nemli toprak ya da Karadeniz iklimini seviyor diye bir bilgi yok arkadaşlar. D'ye geldiğimizde bitki Giresun'da tespit edildiği tarihten bir süre sonra tekrar bulunmuştur diyor. Yeniden bulunmuştur diyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunu yukarıdan kesinlikle ulaşabileceğimiz için doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Hemen üçüncü sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Konularından söz eden bir yazının başlığı aşağıdakilerden hangisi olmalıdır diyor. Bakalım arkadaşlar. Başlık bir metinde üzerinde durulan konunun birkaç kelime ile ifade edilmesidir diyor. Şimdi hemen bakalım. Bir numara bize demiş ki fabrikalarda enerji ihtiyacı için yakılan yakıtların baca ile havaya atılması. 2 numara diyor ki ısınmada kalitesiz yakıtların iyileştirme işlemine tabi tutulmadan kullanılması. 3 numaraysa motorlu karayolu taşıtlarının havaya verdikleri gaz ve kirletici tanecikler diyor. Peki yazının başlığı ne olmalı? Çevre kirliliği mi? Çevre ve yaşam mı? Hava kirliliğinin sebepleri mi? Yoksa sanayiden kaynaklanan hava kirliliği mi? Arkadaşlar yakıtların iyileştirme yapılmadan kullanılması ya da yakılan yakıtların bacayla havaya atılması veya motorlu karayolu taşıtlarının havaya verdiği gaz ve kirletici tanecikler, bunların hepsi hava kirliliğinin sebeplerini oluşturur. O yüzden en uygun başlık bizim için C seçeneği olmalıdır. Evet arkadaşlar, hemen dördüncü sorumuzla devam edelim. Aynı testin dördüncü sorusuyla. Şimdi soru bize diyor ki bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede Gustav Klimt'in kim olduğu açıklanmıştır. Bakalım açıklanmış mı? Gustav Klimt 14 Temmuz 1862'de Viyana'da doğmuş ünlü bir Avusturyalı ressamdır. Kesinlikle açıklanmış arkadaşlar. Hemen buraya bir tik attık. İkiye geldiğimizde ikinci cümlede Klimt'in resme olan ilgisini nasıl keşfettiği dile getirmiştir. Hemen bakalım. Sanatına şuradan devam ediyoruz arkadaşlar. Büyük etki eden Lorena Klimt'in oğlu olarak dünyaya gelen Gustav genç yaşta resme olan ilgisini keşfetmiştir. Peki resme olan ilgisini keşfetmiş ama nasıl keşfetmiş arkadaşlar? Söylüyor mu 2 numarada bize bunu? Hayır, kesinlikle söylemiyor. O zaman buraya bir eksi koydum. C'ye geliyoruz. Diyor ki 3. cümlede ünlü ressama bu alanda aldığı eğitimden bahsetmiştir. Arkadaşlar bakın resim eğitiminden zaten burada bahsediyor. Dolayısıyla hemen buraya bir tik attık. Dördüncü cümlede ressamın işlediği konulara ve temsilcisi olduğu akıma değinilmiştir. Arkadaşlar bakın sembolizm akımının önemli bir temsilcisidir diyor arkadaşlar. Yine bunu da söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olur.
Geldik arkadaşlar 5. sorumuza. Bu metne getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Şimdi bakıyoruz hemen. Çocukluk yıllarımızı renklendiren, bizi eğlendiren, aynı zamanda hayal gücümüzü geliştiren geleneksel oyuncaklar bugünlerde unutmaya yüz tutmuş durumda. Oysa ki bu oyuncaklar sadece birer eğlence aracı olmanın ötesinde aynı zamanda neymiş arkadaşlar? Kültürümüzün önemli bir parçasıdır diyor. Farklı masa oyunlarından bez bebeklere, misketlerden tahta arabacıklara kadar uzanan bu geniş yelpazede her bir oyuncağın kendine has bir hikayesi var. Bunlar yalnızca eğlencenin değil, yaratıcı düşünmenin ve sosyal etkileşimin de anahtarı. Teknolojinin hızla ilerlemesiyle birlikte çocukların oyun alışkanlıkları değişmiş olsa da bu köklü oyuncakları canlı tutmak gerekir demiş. Hemen başlıklarımızı inceleyelim. Oyuncakların renkli tarihi. Hayır arkadaşlar, oyuncakların tarihinden bahsetmiyor zaten. Geleneksel oyuncakların önemi. Bakın arkadaşlar diyor ki biz diyor ne yapmamız lazım diyor arkadaşlar. Teknoloji hızla gelişse bile, oyun alışkanlıkları değişse bile bu köklü oyuncakları canlı tutmamız gerekiyor diyor. Çünkü yaratıcı düşünmenin, sosyal etkileşimin anahtarıdır. Yani bunlar aslında önemlidir demek istiyor bize arkadaşlar. Dolayısıyla bu geleneğin kültürümüzün bir parçası olduğu, yaratıcı düşünmenin, sosyal etkileşimin üzerinde etkili olduğunu söylüyor. Yani geleneksel oyuncakların önemi uygun bir başlık olur. Oyuncakların dünyasını keşfetmek ya da geleneksel oyuncakların nitelikleri. Nitelik kelimesi özellik demektir arkadaşlar. Bunlar nasıl özelliklere sahiptir? İşte renkleri nasıldır, şekilleri nasıldır, dokuları nasıldır, dokunduğumuzda sert midir, geleneksel oyuncaklar birkaç parçadan mı oluşur? Özelliklerinden hiç bahsetmemiş arkadaşlar. Ya da yumuşak mıdır, sert midir bu oyuncaklar? Bunlardan hiç bahsetmediği için D'yi gönderdik. Yine C'yi de gönderdik arkadaşlar. Oyuncakların dünyasını keşfetmekte uygun bir başlık olmayacaktır. Biz geleneksel oyuncakların önemli olduğunu, çünkü onların bizim kültürümüzün bir parçası olduğunu söylediğimiz için doğru cevabımız B seçeneği olur. Geldik arkadaşlar hemen 6. sorumuza. Evet, 6. sorumuz bize diyor ki bu metinden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Bir leylek görüyoruz arkadaşlar. Bakın bir de balıkçımız var. Bakalım metin bize ne diyor? Yaren Bursa'nın Karacabey ilçesinin Eski Karaağaç köyünde balıkçı Adem Yılmaz'la kurduğu dostluk nedeniyle tanınan leylektir. Evet, Yaren diye bir leylek varmış. Her yıl Mart ayında Bursa'nın Eski Karaağaç köyüne göç eder ve 6 ay köydeki yuvasında kalır. Yaren 2010'dan beri köye her gelişinde Uluabat Gölü'nde balıkçılık yapan Adem Yılmaz'ın kayığına konar ve onunla birlikte balığa çıkar. Yaren'in Adem Yılmaz'la bu dostluğu 2016 yılından itibaren fotoğraflanmış. 2019 yılında belgesel filmi, 2024'te bir sinema filmine konu olmuştur. Peki bakalım hangisi çıkarılamayacak? Şimdi A'ya baktığımızda Yaren Leylek her yıl bahar aylarında Bursa'ya göç ediyor muymuş arkadaşlar? Evet, bunu çıkartabiliriz. Bakın diyor ki Mart bir bahar ayıdır değil mi? Her yıl Mart ayında Bursa'ya diyor göç eder diyor. Bunu çıkarabiliriz arkadaşlar. Hemen bir tik attık. B'ye geldiğimizde Adem Yılmaz ve köylüleri Yaren Leylek'i sevgiyle karşılamaktadır diyor. Köylülerden bahsetmiş mi arkadaşlar hiç? Bakın şurada köylüler kelimesini hemen yukarıda bir arayalım. Adem Yılmaz'dan bahsediyor ama köylülerden hiç bahsetmiyor. Sevgiyle karşıladığından da yine burada bahsetmiyor arkadaşlar. Bu belki bizim yorumumuz olabilir. Hemen bir eksi koydum. C'ye geldiğimiz zaman Yaren Leylek'in dostluk kurduğu Adem Yılmaz balıkçılık yapmaktadır. Evet arkadaşlar, zaten balıkçılık yaptığını bize burada söylüyor. Hemen buna bir tik attık. D'ye geldiğimizde Adem Yılmaz'la Yaren Leylek'in dostluğu sinemaya uyarlanmıştır. Arkadaşlar bakın sinema filmine konu olduğunu burada zaten bize belirtiyor. Buna da yine tik attık. Demek ki çıkarılamayacak olan B seçeneği arkadaşlar. B seçeneği çıkarılamaz. Doğru cevabımız B olur. Böylece arkadaşlar ikinci kurumuzun sonuna geldik. 29. sayfamızla birlikte video çözümümüzü tamamlamış olduk. Bir sonraki video çözümümüzde 3. kurla devam ediyor olacağız. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.